Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz efendim. Bugün arkadaşlar e, Fatih Ligi'ne adım adım ilerlerken zaten yayında yapıyoruz arkadaşlar. Nimo T V'de biliyorsunuz yirmi bir sıfırda yayına başlıyoruz. Gece saatleri ve sabaha kadar böyle ranka doğru ilerliyoruz. E, Fatih Ligi'ne de az kaldı. Sıra bin beş yüz, harbiden az kaldı. E, çünkü istenilen puan iki yüz elli üç yüz puan arasında. E, biz de zaten e, yayın dışı girmiyoruz. O yüzden ufak ufak ilerliyoruz burada. Fatih'e de az kalmışken güzel bir maça denk geldik. Yani bitmeyen bir fight var. Sizlere de ulaştırmak istedim. Umarım hoşunuza gider. Hadi bakalım, iyi seyirler.
Adamlar da girdi.
Gelsin bakayım. Oha! Lan ne bıçakmış o ya. Mermi bitti.
Ersin burada adam. Ben burada.
Mermi bitti. Mermi mermi.
Ah be.
Ulan nasıl falan?
Kör dövüş oldu ha burada.
Hmm.
Herkes birbirine yumruk atıyor.
üç herhalde üç ekip girdik herhalde.
Ulan. Allah!
<laughs>
Ulan hain insan. Ay! Ya sen nereden çıktın ya?
Nereye gidiyoruz?
Lan mermi bitti ya. Ulan mermi bitmesi var ya. Ah be, onu da vuracaktım ha.
Geldim.
Sayıda var.
Var mı? Kaç kişiler hocam? Oha.
Ersin en az üç tane de. Ulan şeyi çektim de öbürü gitti ya. Bak ben orada da.
Aa şu, aynen orada adam.
Uzi var bende. Uzağa sıkmayacağım ya.
Beyler ben yan evlerdeyim.
Lan bu
Geliyorum.
Cengo sen bak olmadı şu iplerden birine.
Adam geliyor hocam. Lan nereye gitti ya?
Gördüm. Aşağı gitti o. Lan bana Uzi ver.
Bir altımız boş mu?
Sol dolu. Sol en az iki.
Sağ boş değil mi?
Sağdan ses gelmiyor şu an.
Evet.
Bir kişi.
Kaç kişi var abi?
Nereye iniyor bu?
Arkamıza indi.
Aa, altına baktın hocam. Her şeyini al.
İyi U M P var ya.
Altınız boş mu? Bir altınız.
Belli değil ya. Çok ses alamıyoruz ama.
Şu uzakta bak bir tane botçuk var kanka, onu vuracaksın az.
Şu ipten tırmansam bakar mısınız bana?
dörde sıfır mermi.
Beyler. İpten tırmanayım mı?
Ee, olur, bakarım ben sana.
Bak tırmanıyorum beyler, bakın bana.
Adam var önümde.
Cengo önünde adam olabilir. Ha.
Evet. Geldim çatınıza.
Ha.
Tam altımızda adam var ha.
Ev
O zaman ya şurada adam var ha.
Marked a location.
Beyler
Ev çok.
Orada duruyor.
dört mermi. beş elli altı var mı?
Şuradan bir Toros çekelim ya.
Bir Toros bizi bir Toros bir sever ne olabilir? Çok hızlı.
Yapalım.
Bende üç tane benzin de var. Lan oyun yine kafayı yedi ya.
Yine
Işınlanıyoruz.
Allah!
Sıkıntı yok. Ersin bayıldı mı?
Gördünüz mü? Ben arabadan inmeye çalışıyorum ya.
Yok.
Basıyorum Efe, uçurdu beni.
Hmm.
Evet. Beyler bu el kim satacak? Aranızda anlaştınız mı?
Benim satışlar bitmiştir.
<laughs>
Kapandı mı?
Müdür, müdürüm
bu
Ne oldu ki?
geldi.
kadar yeterli.
Ne oldu ki ya?
<laughs> Müdürüm dedi ki şu an iki bir öndeyim. Daha dedi satma dedi. Benim önüme geçersen olmaz dedi. Tamam dedim müdür bey.
Bakıyorlar. Nasıl bakıyorlardı ya şu... Ha?
<laughs>
Hı.
Abi yemin ediyorum saçmalık ya.
Sorsan oyuncular işte.
Aa, robot sağımız beyler.
Watch out!
Şurada.
Sağımız mı? Oo, patlatalım.
Watch out!
Şuraya şuraya şuraya. Tepeye çıkıyor bak, sol tepeye.
Sol.
Bak burada.
Sol.
Marked a location.
Nerede ya? Ha. Kardeşim buraya gel. O lootları ver bakayım sen. Beyler bölümüne tarayın.
Kaç kişi acaba?
Dur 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 lan. Ha.
Tek herhalde o. Tek tek.
Tek mi? Tamam.
Aa, adam
Bekle ezeyim. Ezeyim de uyanamaz.
Kişi de olabilir.
Bir dakika, şurada bir şey mi gördüm?
Çuf çuf hoca.
bunun lootunu çalalım.
Oy, o robotu da tazeleyelim mi?
Bunun lootu caizdir bize.
Devam mı? Ee,
Allah'ım tek başına.
kuşlara mı basılıyor
Lan ne hiçbir
Hiçbir şey
Mehmet Bey?
şey alamıyorum kardeşim, bu nedir?
alamadım ha. Vallahi hiçbir şey alamadım ha.
Ya var ya böyle bir şey yok ya.
Memo'nun taktiğini yapayım dedim, bana da gelmedi bir şey ya. Memo hocam yapıyor bu işi.
Hepsini aldı ha. Yemin ederim hepsini aldı ha.
Hepsini aldı hocam.
Abi hepsini nasıl ben aldım ya? Süpürdünüz he.
Memo üç çanta, kendini kaldırma, roket. Kim aldı bunları?
Bu bende değil.
Ben aldım. <laughs>
Ben var ya hiçbir şey alamadım ha. Yemin ederim adamın kırık yeleğini aldım ha.
Heh.
Lan.
Onu da kimse almadı diye aldım artık.
Hocam.
Kendini kaldırma, roket.
Ben
Bunların hepsi
Bak
lootamadım abi. Her
Ersin'in bende.
şimdi roket kendini kaldırma, bunlar önemli şeyler değil Mehmet Bey.
şey kayboldu.
üç x.
Aramızda lafı olmaz bunların da. Beyler gelin şuradan roket alalım size.
Hepsi.
Kaç para ki roket?
Ya öyle değil ya, şu mekan var ya hocam.
Marked a location.
Hmm.
Oradan alalım.
Çok kastı bura.
Kasma var.
Dolu or. Ora kesin dolu ya.
Öyle mi? Vururuz hocam ya.
Kesin yüzde yüzde bir milyon dolu.
Ersin bir robotu yenilemesi lazım.
Yok sizin için gidiyoruz ya. Nerede? Allah! Solda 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 iki kişi koşuyor. Siz vurursunuz.
Yakın mı?
Aynen altınız altınız.
Ha gördüm gördüm. Dur abi burada.
Gördüm. Dur dur Memo.
Dur dur.
Öbürü uçtu ha, ilerledi şuradan.
Marked a location.
Uçuyordu.
Vallahi ben bunu yenileyim. Patlamasın ya.
Benim baygını çekmedik.
Beyler arabayla inelim biraz daha.
Bence
Watch out!
Şurada bir yerdeydi baygını.
araç fight'ına girin ya. Araçta devam edin.
Ama sen dur burada o zaman.
Hocam durmasın.
Tamam abi gidin bakalım.
Bir kişi daha vardı orada.
Bak adam uçar gelir çeker ha. Bak arkalar.
Tamam.
Yok yok adam aşağı gitti. Cengo şunu bir çek.
Benim baygın abi tamam.
Bak sıkıyor bize. Cengo, Memo.
Abi göremiyorum ki nerede?
Heh, evden sıkıyor.
Şu ev mi?
Marked a location.
Evet.
Abi.
Cengo bin, Cengo bin kaçalım.
Abi yo yo benim canım az.
Gel bin, bin bir daha.
Biraz dayanın geliyorum.
Bindim abi devam.
Cengo bin, boş ver oradaki nasıl.
Info hocam. Info ver.
Abi kaldım orada ne yapayım?
Fury kanka.
Geliyorum kardeşim.
Ya oyun geri atıyor ya.
Ha.
Marked a location.
Ay evet.
Ha. Bir daha uçacağız buraya.
Burada sıkıntı la, tepemiz gelebilir.
Bunların loot'u almamız lazım ha.
Aynen loot almamız lazım.
Alsak güzel olur.
Bu Fury'de mi? Gelin beyler.
Ersin gelirse o Fury'yi tokatlarız.
Gelin. Gelin gelin gelin. Direkt gelin. Direkt gelin. Geldim ben Fury'de.
Işınlanıyoruz. Benim oyun acayip şu an.
Neredesin sen? Küçük adam o bu. Bu Fury değil mi?
Aynen.
Lan bu uçmuş.
Mantar tarafı da olabilir mi?
Hareket etmeden bekliyor da olabilir bak uçmuş dedin ama.
Bakayım bir. Bak burada lootlar var.
Bak ilk buradan sıktı biri.
Bak buggy var ha.
Sonradan
Ben sana bir söyleyeyim mi? O adam yatıyor kesin Fury'de.
Ersin sen şuradan bize baksana, biz şu lootları o zaman çalalım.
Ha.
Bunlara roket falan vardı. Bak sağa gitmiş.
Aa sağ tepe sağ tepe. Şura.
Watch out!
Açıkta bir yerde araç var.
Araç var beyler orada. Aa evde evde tamam burada burada. Mavide.
Soldan çıkacak abi.
Watch out!
Headshot yedi.
O bende bende.
Heh.
Beyler gir içeri, tepe atıyor.
Nasıl düşmedin o mesafeden ya?
Beyler şuradan bir yerden atıyor
Ulan
Watch out!
ha.
canıma bak.
Baygın o.
Bak hala tarıyor bir tanesi beni. Memo.
Arabayla çıkamıyor muyuz şuradan beyler?
Bir tanesi baygın. Şurası baygın bak.
Baygını söyle, baygını göster.
Marked a location.
Tamam.
Oynayayım mı abi roketle oraya doğru?
Git Cengo. Memo gelsin arabayla gidelim.
Bak bak şu kaya var ya, tepede kaya. Şurada şurada.
Watch out!
Kaya da aynen.
Bura var mı önümüz Ersin?
Bakacağım bakacağım dur bakayım.
Beyler şu kaya var bak.
Watch out!
Aa burada bot var.
Beyler kayaya geldim.
Tamam süper onu tuttuysan.
Tamam.
Tuttum.
Osman'ım nereye gidersin?
<laughs>
Çıtır çıtır. Bitti.
Tamam bitti beyler, güzel.
Gidiyoruz kardeşim, problem yok.
Bir daha bir kasma geldi de.
A K yok mu ya? Abi U M P ne ya? Millet U M P niye seviyor bu kadar?
Var mı roket? Yani. Good, good, good.
Aa, Cengo var mı A K onda?
Yok.
Şu yoldakine bakayım.
Ben niye bu kadar sargı almışım
Hocam bu droplara da isterseniz bir bakın ufaktan.
I got supplies.
Olur olur ya.
Bu adam tek lootladı bence ya burayı.
Droplara bakalım ya.
Şu sağda da vurduk iki kişiyi de. Bu ne ya, bir şey patladı.
Allah. Beyler. Ya bitmedi bunlar.
Hmm.
Adam çatta ya.
Watch out.
Son can kullanacağım ya. Bir baksana çatıya.
Ersin canı yok. Bakıyorum da. Ha geçti geçti sağa doğru geçti.
İndi mi?
Watch out.
Tamam.
Sağa eve doğru.
Uçuyor mu? Ne yapıyor?
Uçuyordu uçuyordu. Evde mi o?
Yo gidiyor.
Aa yok lan. Gidiyormuş. Oha nasıl göremedim ya. Zaman kaybettim.
Sal onu ya.
Gidiyor.
Nerede acaba? Ben
Hocam burada burada benim önümde.
şu hmm.
Aa şu an açıkta. Hadi bakalım kardeşim. Benden hızlı değilsin. Ama evlere git. Evlere gitme buraya gel. Yakalandı.
Gaz vermiyor.
Yakalandı.
Buralar
Bak beyler yeni drop atıyor
Cızbız.
Watch
yeni bak.
baygınlar vardı da.
out.
Yeni drop atıyor yeni.
Nereye gitti lan o baygınlar?
Oo, Ersin A W M.
Abi bende A M R var ha hocam.
Burada A W M var. O zaman bunu alıyorum. İstersen takas yaparız.
Shift M dört. Ya bir bana bir Groza lazım ya.
Adamın loot'u full full. Biraz yok ya, M dört. Keşke M dört.
Oo bak. Hazır bak bu adamı burada öldürmüşken bir tazeleyeyim robotu. Bak bilerek gelmedim.
Bizim araç.
Yolda bir loot vardı ya. Ne oluyor lan? Beyler.
Aa, sağda ateş izi.
Adam var. Yuh yuh.
Geliyoruz.
Lan arkaya bak ne tarandım.
Evi, evin içinde. Aa gördüm adamı önümde.
Burada burada adam.
Yo tepede de var.
Our vehicle is smoking.
Çektim bunu.
Beyler.
Bir daha var.
Allah.
Ersin'i oynuyorum ben.
Baygın mı sol Memo?
Aynen abi.
Ha.
Tamam ben bunu çıtır çıtır öldürdüm de. Beyler mavi evler sıkıntı ha. Fena tarandım.
Mavi evler şurası mı?
Marked a location.
Oradan tarandım çünkü ya. Abi ne belalı oldu burası ya. Bırakmadılar bir robota binek ha. Kanka arkadaki var ya kıyıya yakın, aynen oradan tarandım. Ama baya yani. Lan tamir eder miyim? elli yedi saniye. Beyler ne diyorsunuz?
Lan aç scope artık ya.
Alanını öldürüyor.
Git oraya geliyorum.
Beyler tepe gelecek ha.
Alan yeme robotu.
Geliyor geliyor tepe geliyor.
Aha bak.
İnfo var Memo.
I got
Şu
Biliyordum bunda güzel bir
supplies.
tarafta.
şeyler var ya.
Marked a location.
Tam hizamda ona göre.
Beyler çıkalım o zaman ya Memo. Alan içi zaten buraya. Ersin yanına gelelim mi senin? Alan içi
Cengo.
Hocam ee,
zaten.
Evet adam var.
Alsana beni kanka, devam et.
yani bana deyin ki şurayı istiyoruz temizleyeyim
Kanka
Kanka devam et,
hocam.
al al sen de araç.
devam et, devam et.
Tamam
Nereye?
Bana öyle söyleyeceksin.
tamam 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 Memo.
Ay A M R vuruyor ya Cengo.
A M R vuruyor araç patlayacak aynen.
Adamı gördüm.
Tepemiz var da.
A M R değil bu M yirmi dört de. Ha, sizin dediğiniz farklı mı?
Aracın canı gitti ya baya.
Bak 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 bak. Yine başladılar. Yine başlıyoruz. Kardeşim tamam, sizi en son öldüreceğim ya.
Üstümüz adam vardı he.
Gidiyorum. Kanka bana info ver.
Burada.
Ha burada.
Marked a location.
Aa aynen.
Tekmiş o. Benim vurduğum.
Bir kişi daha vardı, bir kişi
Aa, o farklı mı?
Burada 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 hocam.
daha vardı.
Helal. Orada bir tane daha var.
Tamam öldü o.
Heh, şu ağaçta var bir tane de.
Ben vurdum burada birini de.
Buradaysan. Ha tamam, bitmiş.
Lan robota sıkacağım diye bana mı geliyor önüme?
Olabilir.
Nereden oynayacağız oraya ya?
Nereye istiyorsun Cengocuğum? Bana söyle, alayım kardeşim.
Valla buradan yavaş
Watch out!
Kıyıda adamların hepsi kıyıda şu an.
peekledim da.
İyi mi? Tamam.
Evet oralarda ekipler var.
Durun o zaman. Aşağı inin bak. Şeyde durun. Beni tarayacaklar, o ara tararsınız.
Ben.
Sağını alsam mı ya? Bayağı
Şurada.
Marked
Bak biri
smoke var.
a vehicle.
şurada. Aynen Serkan abinin infosu.
Hmm.
Sağ boşsa kanka gelirim.
Bir kişi var. Gelin beyler.
Altın
Geliyoruz.
Our vehicle is smoking!
Roketledim.
Gel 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 gel.
Ersin senin orada temiz mi? Geliyorum.
Temiz temiz gel.
Mio bana baksana kanka geçerken. Aa, Ersin yanında adam var.
Sorun yok.
Alan
Şurada ya. Dipte.
Nerede?
Nerede?
Önünde mi?
Hocam gitsene, şuraya gitsene. Git oraya, vurayım onu.
Marked a location.
Nereye gitti o?
Şurada var beyler.
Ulan adam ezilmedi ha. Adamın üstüne ses çıktı böyle ezilme sesi, adam ezilmedi.
Şurada baygın var beyler.
Marked a location.
Oynasanıza. Oyna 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 oyna.
Uy helal.
Oyna hocam, sen de git.
Oynuyorum, oynuyorum roketle.
Ee, buggy gitti hemen.
Hocam git, sağlığa açılacağım.
Buggy.
Sağlığa açılacağım.
Git git se se roketle gidiyorum.
Ben oynadım roketle
Gidin gidin gidin.
Git sen.
beyler. Bana adam burada. Beyler canım bir. Kitleyim. Üstümdeler Ersin.
Şuraya bakıyorum ben.
Marked a location.
baygın.
Üstü yok da. Hadi beyler, sağda açık kaldım ona göre.
Help!
Lan nerede bunlar ya?
Yanıyor yanıyor. Gri yandı.
Tamam gel abi alayım ben seni. Gel abi bir kişi daha var herhalde.
Yok, benden dolayı geçmiyor.
Şurada.
Thank you.
Ha süpersin.
Tamam.
Tamam.
Oy.
Nice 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 nice.
Helal. Yapı.
Helal helal helal.
Hem de öyle görüyorum leş gibi ha.
Güzel maç.
P doksan arada yıkıldı.
Hocam ben zaten valla şu adam var ya. Ya öyle bir yerdeyiz ki hocam fight bitmiyor ya.
Hmm, her yerde çünkü dağılmışlar ya. Hepsi bir köşe tutmuş.
Gördünüz mü Might'ı? Bitmiyor, fight bitmiyor.
Full full ve dağınık.
Might ya. Ha evet.
Çok dağınık yani. Olay o.
Evet.
Toplu olsa temizleyeceksin çıkacaksın ama dağınık sıkıntı yani. Hepsi bir yerde tek tek.
Videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Like atmadıysanız like atmayı veya abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.